Yüksekova Havalimanı'nda yolcular bilet bulamıyor. Vatandaş bilet bulamıyor. Ee, Muş'ta, Van'da zaten bilindiği gibi Van Havalimanı da kapatıldı uçuşlara. Büyük bir mağduriyet yaşamaktayız. Bütün e, sadece Yüksekova değil, Şemdinli, Derecik, tutun da ta Van'a kadar, Hakkari'ye kadar bu sıkıntılar devam etmektedir. Biz ek seferlerin düzenlenmesini talep ediyoruz. Yani yetkililer artık e, bununla ilgilenen kurumlar, kuruluşlar, S T K'lar bununla ilgilensinler. Gerçekten büyük mağduriyetler söz konusudur. Yani artık e, mağduriyetin telafisi bulunmayan safhaları var, hastalar var. Şu anda e, işlerine gidemeyen yolcular var. Bir ay, iki ay sonrasına bilet bulamayan vatandaşlar var. Durumla ilgilenmesini istiyoruz. Talep. Tabii, tabii yurt dışında gelenler var. Zaten yoğunluk da çoğunda, çoğunluk bundan kaynaklandığını düşünüyorum. E, yani durumun telafisini talep ediyoruz. En azından ek seferlerin düzenlenmesi gerçekten hayati bir önemdedir.
Geçtiğimiz günlerde bayağı sıkıntı yaşıyoruz. Hem uçak seferleri için hem e, bilet için. Ve yetkililerin, yetkililerimizden bir e, talep istiyoruz. Bunun e, durumu el atması lazım. Yani gerçekten e, Van'ın e, şeyinde e, kapanması halinde bayağı da yani sefer bulamıyoruz gerçekten. Bunların yetkililerinin e, el atması lazım gerçekten yani. Geçenlerde bilet bakma bakıyoruz, bulamıyoruz. E, bunlardan yani yetkililerimize çağrı bulunmakta buradan istiyoruz. Bir an önce yani bu durumu e, el atması lazım yani. Gerçekten millet mağdur oluyor. Biz mağdur oluyoruz.
E, aylardır Yüksekova'da uçak bileti bulamıyoruz. Buradaki millet işte mağduriyet yaşıyor. E, hastalarımız falan oluyor. O da otobüste iki gün falan sürüyor. Biz yetkililerden acilen ek sefer yapmalarını istiyoruz. Düşünün, yanı başımızda bulunan Iğdır ve Muş'ta bile biz bilet bulamıyoruz.
Malum Yüksekova'nın bir yüz elli bin nüfuslu bir yeri var. Gerek İran olsun, gerek Irak olsun. Her iki tarafa da açık olan e, bir ilçemizdir. Yüksekova'da sefer sıkıntıları çok çok yaşıyoruz. E, sivil toplum kuruluşlarının burada bayağı pasifliği var. Gerek e, Pegasus olsun, gerek e, Sun Express'in olsun. Burada ek seferlerin olmasını istiyoruz.
Yani aslında Yüksekova'nın nüfusuna göre şu an mevcut olan seferler dahi azdır. Yani insanlar bilet bulamıyor. Ama Van Havaalanı da kapandıktan sonra daha bir yoğunluk var. Onun için hava şey seferlerin artırılmasını bekliyoruz yetkililerden. Yani bu bir zorunluluktur Yüksekova için artık. Çünkü Van Havalimanı'nın da kapanması sonucunda insanlar Van'dan da buraya yöneliyorlar. Onun için zaten dediğim gibi yani önceki seferler de yetmiyordu. Kaldı ki bu yoğunluk buraya olunca, yani insanlar buraya yönelince daha da bir zorunluluk gerektiriyor.
Yüksekova'mızın bir gündemi de Buradaki havalimanındaki ek sefer sayılarının çok yetersiz olması, hatta hiç olmaması. Bu durumdan dolayı e, buradan dışarıdan gelen memurlar olsun, öğrenciler olsun, üniversite öğrencileri olsun ve biliyorsunuz geçen e, haftalarda bir festival yapıldı. Çok güzel bir katılım da oldu. Ona rağmen ek seferler açılmadı. Yüksekova'nın konumundan dolayı olsun, iki sınır kapısına olan e, sınırı olsun, komşuluğu olsun. Yani bunlar önemli etkenler ve Yüksekova şu an gelişmekte olan bir yer. Çok sayıda turizme hitap eden bir yer. Turizme katkı açısından olsun, turistlerin buraya gelmesi açısından e, hem ülke ekonomisine hem de biz esnafların ekonomisine katkı sağlayan bir durum oluyor. Bu yüzden buradaki havalimanının tamam çok kıymetli, buradaki bize e, bize göre çok kıymetli bir konumu var. Fakat bu ek seferler açılsa e, biz de daha çok yararlanacağız. Buradaki halk da daha çok yararlanacak ve insanlar da mağduriyetini gidermiş olacaklar diye düşünüyorum. E, aynı zamanda Van'daki hava, havaalanı da kapanmasıyla beraber yani ek uçuşların açılmasının bir zorunluluk haline geldiğini düşünüyorum. Umarım buradan yetkililer de sesimizi duyurmuş oluruz sizlerin aracılığıyla.